Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kıl kurdu nasıl önlenir adlı videomuzda kısaca bilgi vereceğiz. Videonun sonunda beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Kıl kurdu yumurtaları oyuncaklar, musluklar, yatak takımları ve klozet kapakları gibi yüzeylere yapışıp buralarda iki hafta boyunca canlı kalabilir. Bu nedenle düzenli yüzey temizliği parazitin yayılmasını önleyebilir. Solucan yumurtasının yayılmasını veya enfeksiyonun tekrar etmesini önlemeye yardımcı olabilecek yöntemler şunlardır. Sabahları anal bölge temizliği. Dişi kıl kurtları yumurtalarını anal bölgeye geceleri bıraktığı için sabahları makat ve çevresini yıkamak vücuttaki yumurta sayısını azaltmaya yardımcı olabilir. Küvette banyo yapmak yerine duş almak banyo suyundan tekrar enfekte olmayı önlemeye yardımcı olabilir. Günlük olarak çamaşır ve yatak çarşaflarını değiştirmek. Yumurtalardan kurtulmak için bu önlem şarttır. Çamaşırları sıcak suyla yıkamak. Kıl kurdu yumurtalarını öldürmek için çarşafları, gecelikleri, iç çamaşırlarını, lifleri ve havluları sıcak suda yıkamak gerekir. Kaşınmaktan kaçınmak. Anal bölgeyi kaşımaktan mutlaka kaçınmalısınız. Ayrıca çocukların tırnaklarını kısa kesmek de yumurtaların tırnak altında birikmesini azaltır. Elleri sık sık yıkamak. Enfeksiyon kapma veya yayılma riskini azaltmak için tuvalete girdikten, çocukların bezini değiştirdikten vesaire sonra mutlaka eller yıkanmalıdır. Çocukların bakımını eksiksiz yapmak. Çocukların her gün duş almaları ve günlük olarak iç çamaşırlarını değiştirmeleri sağlanmalıdır. Tırnaklarını kısa kesmek de yumurtaların tırnak altında birikmesini azaltır. Kıl kurdu tedavisi nasıl yapılır? Kıl kurdu kolay bir şekilde tedavi edilebilen bir enfeksiyon türüdür. Tedavi yeniden enfeksiyon oluşumunu önlemeye odaklanır. Kesin sonuç almak için ailenin tüm üyelerine tedavi edilmesi gerekir. Tedavi iki şekilde yapılabilir. altı haftalık sıkı bir hijyen takvimi. İlaç. Tedavide ilaç kullanılacaksa bu ilaç evdeki herkese verilmelidir. Çünkü denildiği gibi aile üyeleri arasında bulaşma riski yüksektir. Bu nedenle herhangi bir belirti olmasa bile aile üyelerinden birisine kıl kurdu teşhisi konulduğunda diğerlerine de çok dikkat etmek gerekir. Hamileler ya da emziren annelerde ilaç kullanımı yerine yaklaşık altı hafta süren tedaviler önerilir.
Çünkü gebeliğin ilk on üç haftasında bazı ilaçlar kullanılamaz. Kıl kurdu nasıl geçer? Kıl kurdundan kurtulmak için evde uygulanan kişisel hijyen ve bakım tedbirleri oldukça önemlidir. Bu amaçla şu ipuçlarını takip etmek faydalıdır. Eller düzenli olarak yıkanmalıdır. Tırnaklar kısa tutulmalı, tırnakları ısırmaktan kaçınılmalıdır. Sıkı iç çamaşırları tercih edilmelidir. İç çamaşırı her gün mutlaka değiştirilmelidir. Pijamalar düzenli olarak değiştirilmelidir. Evdeki tüm alanlar her gün paspaslanmalı veya elektrik süpürgesiyle süpürülmelidir. Tüm çarşaflar ve nevresimler günlük olarak değiştirilmeli ve ara ara sıcak suda yıkanmalıdır. Çocuğunuzda ya da kendinizde kıl kurdu enfeksiyonu düşündüren çeşitli belirti ve şikayetler varsa bir sağlık kuruluşuna başvurarak tanı ve tedavi için yardım alabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım.